Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır ve güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Tekrar yeni ve güncel bir açılımla sizlerle birlikteyim. Ve şimdi yapacağım açılımda da aklındaki kişiden itiraflar alacağız. Bakalım kişi karşınızda olsaydı size neleri itiraf ederdi? Bomba gibi itiraflar gelsin, her şeyi öğrenmek istiyoruz diyorum. Evet, ben niyetlerimi alıyorum. Her zamanki gibi siz de niyetlerinizi alın arkadaşlar ve hemen güzel bir şekilde açılıma başlayalım. Ee, tabii ki de kanalıma abone olup beğeni bırakırsanız, yorum yazarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Ee, bunu yapan arkadaşlarım benim tüm niyetlerimden ve tüm güzel enerjilerimden faydalanabilirler ve tüm videolarımı gönül rahatlığıyla izleyebilirler. Şimdiden de her birinize alma verme dengesini sağladığınız için ve emeğe saygı duyduğunuz, emeğe emek veren insanın yanında olup onu kolladığınız için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum ve hemen açılıma geçiyorum. Evet, itiraflara gelmeden önce aklınızdaki insanın ruh haline bir bakalım diyorum arkadaşlar. Bakalım kişi kendini nasıl hissediyor? Biliyorsunuz ki enerjiler sürekli değişmektedir. Bu da çok doğal bir şeydir, değil mi? Değişmeyen tek şey değişimin kendisi çünkü. Değişmeyen tek şey değişimin kendisi. Bakalım bugün beni dinleyen değerli arkadaşımın aklındaki kişi hangi enerjilerde? Hangi enerjilerde? Bir görelim bakalım. Evet, biraz sessiz enerjilerde aklınızdaki kişi arkadaşlar. Durgun, sakin, durağan bir dönemden geçiyor olabilir. Ama bu onun için kötü bir şey değil. Bu onun kendiyle baş başa kalma çabası belki de. Ve diyor ki yani mutsuz değilim bu durumdan. Gerçekten de mutsuz değilim. Kendimi dinliyorum, kafamı dinliyorum. Çok fazla ortalıkta gözükmüyorum. Çok böyle gereksiz insanlarla görüşmüyorum dediği bir dönemi var. Sanki bir özgüven arayışı da var arkadaşlar. Sanki bir şeylerden dolayı tadı kaçmış. Belki bir takım işler istediği gibi gitmiyor. Hani biraz da özgüven kazanma çabası da var bu yalnız kalma ve sessizliğin altında. Bunu da düşünmekteyim. Ee, ve şöyle söylüyor. Bir şekilde Akılla hareket etmek istiyorum. Bir şekilde cesaretle hareket etmek istiyorum. Demek ki bu insan uzun süre duygusallık etkisinde kalan biri. Her şeye duyguları katan ya da böyle duyguları çok abartılı yaşayan biri olabilir. Ve bunları abarttığı için artık biraz daha akılla hareket etmek istiyorum ve nefsimi de yenmek istiyorum diyor. Demek ki nefsine galip gelemediği durumlar olmuş ne yazık ki. Bundan dolayı da nefsime galip gelmek ve özgür bir şekilde akılla bir şeyleri kavramak ve geleceğime yatırım yapmak istiyorum diyor. Ve bu yüzden de geleceğini kurabilmek adına cesur hamlelerle ben bu insanın ilerlemek istediğini düşünmekteyim arkadaşlar. Çünkü bu kişi bir yerde de aslında böyle gözü yükseklerde olan biri. Hani böyle sessiz sedasız görünen biri belki. Ee, ağır, e, işte sakin, işte e, ne diyelim çok sade biri gibi gözüküyor belki. Ama biraz da ne var biliyor musunuz? Böyle lüksün peşinde koşan, e, iyi şeyler bende olsun, onları elde edeyim, her şeyin en iyisine sahip olayım mantığı da olan biri. Ama bunu dıştan baktığınızda anlayamıyorsunuz mesela. Çok sade biri, sessiz biri, kendi halinde ama iç dinamikleri çok farklı. Dolayısıyla hani biraz da böyle menfaat peşinde koşabilecek potansiyelde, kurnazlık yapabilecek potansiyelde, hani kendi faydası ve yararı neredeyse hemen orada olabilecek e, durumda da bir insan. Çünkü burada tilki metaforunu da bize verdi arkadaşlar. Bunun dışında bir de papağan metaforumuz çıktı burada. Dıştan görünenin içine erişemiyor bu insan çoğu zaman. Yani pek çok konuda yüzeysel kalıyor. İşte bir şeyinizi anlatmaya çalışıyorsunuz. Belki bir derdinizi, tasanızı e, ha ha diye geçiyor mesela. Çok önemli yardımlarda bulunamıyor. Sadece dinliyor pasif bir şekilde. Böyle olabilir. Çünkü bu kişinin ne yazık ki biraz da böyle yüzeysel bir durumu var. Bazen e, içeriye kadar e, erişemiyor. Yani olayların özüne inmekte zorlanıyor. E, belki işine böyle gelmediği için, belki yaratılış ve fıtrat olarak arkadaşlar işin özüne ulaşamayan biri. Bu da onu ne yazık ki çok fazla tekrara düşürüyor diyebilirim. Yani bundan dolayı da hayatında aslında onu zorlayan sıkıntılar ve süreçlerde yaşıyor gibi gözüküyor ve sürekli tekrara düşüyor. Bazı konuları tekrar tekrar yaşıyor arkadaşlar. Ve bu dönemlerde tecrübe ettiği olayların çok fazla olduğunu söylüyor. Çok fazla deneyim yaşadım ve bu deneyimlerin sonucunda aslında kimin hangi mantıkta olduğunu, kimin gerçekten nasıl bir insan olduğunu da ayırt ettim ve bunlar benim için çok faydalı oldu diyor arkadaşlar. Yani bu tecrübeler tatsız bile olmuş olsa niye bunları yaşadım demiyor. İyi ki yaşamışım, iyi ki tecrübe etmişim ve öğrenmişim dediği bir mantalitesi var. Bunun dışında Bazı insanların kendine haksızlık yaptığını düşünüyor. Özellikle hani kendi samimiyetini ortaya koyduğu anlarda karşısındaki insanlardan aynı samimiyeti görmemiş gibi bu anlamda kendine haksızlığa uğradığını düşünüyor. Bunun dışında şöyle de düşünüyor olabilir. Ben hani kendimi ortaya koydum, duygularımı ortaya koydum. Ama karşımdaki insanlar sürekli benden bir çıkar sağlamaya çalıştılar. Sürekli stratejik hamlelerle bana geldiler diyor. İşte bundan dolayı da belki bu kişi ne dedik? Akılla hareket etmek istiyor artık. Atacağım her adımı, geleceğe dair tüm planlarımı artık akılla atacağım. Çünkü bu duygusallık bana yaramadı. Çünkü bu duygusallıktan dolayı çok fazla haksızlığa uğradım. İnsanlar mantık mantık ilerledi, stratejik hamlelerle belki çok iyi yerlere geldiler. Ama ben bu duygusallıkla hep yarı yolda kaldım da diyor olabilir arkadaşlar. Ve bu dönemde finansal sıkıntılarının çok fazla olduğunu söylüyor bize. Ee, ve bundan dolayı da e, cimri enerjilerdeyim diyor. Yani diyor ki insanlar beni evet cimri olarak görüyor ama bilmiyorlar ki finansal durumum çok kötü. Yani zaten param yok harcamak için. E ne yapayım, onu da ben kendime tutuyorum. Bir şekilde kendi hayatımı idame ettirmek zorundayım diyor. Bunu veriyor bize arkadaşlar. Çünkü hayat koşullarının zor olduğunu söylüyor. Önünde pek çok engel olduğunu ve o yüzden de güçlü durması gerektiği için sahip olduğu her şeye dört dörtlük sarıldığını belirtiyor burada. Ee, bu maddiyat dışında bu cimrilik duygularla ilgili de olabilir yalnız, onu da söyleyeyim ki zaten burada ne dedik? Bu insan akıllı hareket etmeyi istediği için duygusal anlamda da cimri. Yani seviyorum demiyor olabilir. İşte çok güzelsin, bu sana çok yakışmış demiyor olabilir. Duygularını pek belli etmiyor yani, böyle ketum enerjilerde. Belki de işte poker face dediğimiz böyle maske yüz şeklinde de dolaşıyor olabilir yani. Hiçbir mimiğinden, yüz ifadesinden, o anki ruh halini, duygularını anlayamıyor olabilirsiniz. İşte burada bu kişide böyle bir duygusal cimrilikte söz konusu arkadaşlar. Evet, genel anlamda bu kişi böyle bir durumdaydı. Şimdi bu kişiden itiraflar alacağız bakalım. Neleri itiraf etmek istiyormuş size arkadaşlar? Haydi bakalım. Evet, beni dinleyen arkadaşımın aklındaki insan. Haydi söyle bakalım şu anda neleri itiraf etmek istiyorsun? Gayet basit bir soru, sade bir soru ve net cevaplar bekliyoruz. Net bir soru, net cevaplar.
Beni dinleyen değerli arkadaşıma neler itiraf etmek istiyorsun? Bir söyle bakalım. Çok güzel. Sen bir imparatoriçesin dedi. Size bunu itiraf etmek istiyormuş arkadaşlar. Etti mi bugüne kadar bilmiyorum ama etmedi büyük ihtimalle, burada itiraf ediyor. Sen diyor bir imparatoriçesin. Çok çekicisin. Bir ağırlığın var, bir otoriten var. E, benimsediğin prensiplerin var. Ve doğurgansın, dişil enerjin yüksek diyor. Tabii ki aklınızdaki kişiye göre düşünün arkadaşlar. Aklınızdaki kişi bir erkekse erkeğe göre, bir kadınsa kadına göre düşünün. Ama burada tabii ki imparatoriçe çıktığı için böyle yorumluyorum. Çünkü bazı arkadaşlarımız diyor ki bu açılımlar sadece bayanlar için mi? Böyle bir şey yok arkadaşlar. Defalarca bunu söyledik ama hala daha bu soruyu sorabiliyorsunuz. İnanamıyorum. Aklındaki kişi kimse onun için dinleyeceksin. Bu kadar basit. Ve size imparatoriçe diyor arkadaşlar. Çok beğeniyor yani sizi. Bakın bu da bir itiraf. Eğer sizi çok beğendiğini söylemediyse bunu buradan itiraf etti. Haberiniz olsun. Evet, şuraya geldi bu. Alalım. Bakalım neleri itiraf etmek istiyor. Bu yeni aldığım kartlar da gerçekten çok güzel. Hem görselleri çok güzel arkadaşlar, hem de inanılmaz derecede anlamlı sözler var. Tam böyle yerli yerine cuk diye oturuyor desem yeridir yani. Evet, şuradan da alalım bakalım. Şu bilinçaltı kartlarımızdan da alalım. Neleri itiraf etmek istiyormuş? Oo, güzel. Sizin için çabalamak istediğini itiraf etmek istiyormuş arkadaşlar. Yani sizin şanınıza yakışır bir şekilde, sizin olgunluğunuza, sizin otoritenize, sizin yaşam e, alanlarınıza saygı duyarak ve bunları en iyi şekilde taşıyarak ben çabalamak istiyorum diyor. Ne kadar güzel bakın. Burada bir çaba kartı geldi arkadaşlar. Burada bir çaba kartı geldi arkadaşlar. Telefonun e, pili çok az kalmış. Onu uyarısı verdi. Umarım görüntü kesilmemiştir arkadaşlar. Evet. Burada bir çaba durumunu bize verdi. Yani artık size zaman ayırması gerektiğinin, çaba vermesi gerektiğini anlamış arkadaşlar. Çünkü burada kıymete binen bir insan var anladığım kadarıyla. Ya sizi kaybettiği ya kaybetmek tehlikesi içinde olduğunu düşünüyor ve bu yüzden de diyor ki ben seni çok istiyorum, tam benim kafama göre birisin ve ben seninle çabalamak istiyorum. Burada en çok çabayı da zaman anlamında aldım ben ama bunun dışında her türlü Yükler ve sorumluluklar içinde bir çaba burada söz konusu gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve bunun dışında bir diğer şey, sizinle haberleşmeyi çok fazla istiyor arkadaşlar. Ani gelişen bir iletişim, bir mesajlaşma çok fazla istiyor. Ee, bunu söylemek niyetinde, e, itirafı bu yönde ve şunu söylüyor, diyor ki daha iyi bir ilişki için daha cömert olmak istiyorum. Bir diğer itirafı bu, cömert olmak. Demek ki cömert olmadığının, cimri olduğunun farkında arkadaşlar, değil mi? Zaten bu kişi ne demiştik? Cimri enerjilerde. Ama bakın burada ne diyor? Sana diyor çok cömert olmak istiyorum. Bu her konuyla ilgili olabilir. Örneğin hediye almak olabilir. Örneğin e, istediğiniz bir şeyle size gelmek olabilir. Ya da iletişim konusunda cömert olmak da olabilir. İşte siz istiyorsunuz ki belki e, günde dört beş kere konuşalım ama o istemiyor mesela. Yani bu konuda da iletişim ve mesajlaşma konusunda da bir cömertlik niyeti içinde arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Ve bunun dışında bu bir kısmı, yani aklınızdaki insanların bir kısmı baba olmayı istiyor. Yani evlenmek, çocuk sahibi olmak, bu da bir itiraf arkadaşlar. Eğer bundan kaçan bir insansa belki evlisinizdir, çocuk sahibi olmak istemiyor. Belki evliliğin kendisinden kaçıyor. Bu konuda da bir isteğe gelmiş gibi gözüküyor. Bu konuda gönüllüyüm. İlişkimin daha iyi olması aslında buna da bağlı ve bu yüzden de bunu da istiyorum diyor bir diğer itirafta bu arkadaşlar. Bunun dışında e, arada üzüntü yaratan, uykusuz geceler yaratan, niye öyle yaptım, niye böyle yaptım dediğiniz her iki tarafında olabilir, bir tarafında çok yoğun olabilir. Bunlarla ilgili her şeyin zamanla yoluna gireceğini düşünüyor arkadaşlar. Yani siz belki şu anda umudunuzu kestiniz ama kişi diyor ki zamanla ben her şeyin yoluna gireceğini düşünüyorum. O yüzden de bana güven, bana güven, değişim ve dönüşüm yaşayacağız. Ve bu acılar, bu uykusuz geceler, bu depresif ruh hali, bu bir şeyleri unutamama hali geçecek ve ben sana bunları unutturacağım diyor. Bir diğer itirafı da bu ve bunun için de dediğim gibi zaman istiyor arkadaşlar. Bakın zamana ihtiyaç olduğunu bizlere söylüyor. Çok güzel. Ve bunun dışında bu kişi şunu söylüyor. E, güç kazanmak şu anda bizim için çok önemli. E, ve şunu da söylüyor olabilir. Eğer siz bu insandan çok daha güçlüyseniz, çok daha otorite sahibi, pek çok şeyi ondan daha önce e, kazanmış biriyseniz arkadaşlar, bu konuyla ilgili de bir kabullenişe geçme niyetinde. Eğer kişi sizin bu üstünlüğünüzü e, bir e, ne diyelim egosal duruma çevirdiyse, bir rekabete ya da sizi ezmek ve baskılamak için kullandıysa şu anda diyor ki kabul. Kabulleniyorum. Benden daha üstünsün. İletişim yeteneğin daha üstün. Hayata dair kazanımların çok daha üstün. Pek çok şeyi benden daha önce başardın. Bu konuda bir kabullenme var ve bunun sizin ilişkinizi çok daha özgür ve daha yaşanır kılacağını düşünüyor arkadaşlar. Bu anlamda da bir kabullenme söz konusu diyebilirim. Ve bunun dışında da çok güzel çıktı.
Kişi ikilemde kaldığı, bir türlü sizinle dengeye gelemediği durumlarla ilgili ki bu durumlar onu korkutan durumlar arkadaşlar. Ve onun size karşı eylemlerini, planlarını, duygu ve düşüncelerini gerçekten sınırlandıran şeyler. Bunlarla ilgili de artık diyor ki çaresiz değilim. Bir şekilde kendimi kurtaracağım. Yani bir çare olduğu, değiştiremediği ikilemlerle ilgili, durumlarla ilgili sizinle denge kuramadığı konular olabilir. Sizin dışınızdaki mevzularla ilgili dengeler olabilir. Bunları artık sınırlandırmayacağım. Bunları artık serbest bırakacağım. Ve ben korkunun pençesinden kurtuluyorum. Burada bana kalırsa bu kişi sizinle diğer konular arasında denge bulmaya çalışıyor arkadaşlar. Bu dengeyi kuracak artık. Sizinle işi olabilir, sizinle ailesi olabilir, sizinle işte o ne der, bu ne der korkusu olabilir. Ama burada bu korkuları üzerinden atıp artık çaresiz değiliz, çare var diyen bir duruma gelmek istediğini görüyorum arkadaşlar. Umarım tüm arkadaşlarım için de böyle olsun en kısa sürede diyorum. Ve açılımın sonunda her zaman olduğu gibi dört tane cümle seçeceğim arkadaşlar. Umarım pil yeterli olur ve şarjım bitmez. Biterse de zaten söyledim. Neden bittiğini anlamışsınızdır. Evet, yirmi bir numara geldi. Memnuniyet. Şöyle söylüyor. Hedeflerine ulaştın. Çabaların meyvesini verdi. Mutlu olduğunda mutlu et, muhtaçlara yardım et ve Yaradan'a şükür et dedi. Evet, tek başımıza mutlu olmamız yetmez. Tek başımıza hayattan memnun olmamız yetmez. Başkalarının da gönlünü yapmamız, başkalarını da mutlu etmemiz gerekir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Çünkü biz tek başımıza mutlu olsak ne olur? Başkaları mutsuzken, değil mi? Böyle bir düşünelim. Dolayısıyla elimizden geldiğince ihtiyacı olanlara yardım etmemiz, onların yüzünde bir tebessüm oluşturmamız gerçekten hani bizim için çok önemli. Bunu hatırlattı bize. Rumi'den bir kart seçtim. O da şöyle söyler. Dinarların sekizlisi. Kendini küçümseme, Allah'ın gözünde değerlisin dedi. Çok güzel. Kendinizi küçümsemeyin arkadaşlar. Öz değere gelin. Karşınızdaki insan size nasıl davranırsa davransın, değerli olduğunuzu asla unutmayın. Melek kartlarımız işaretleri fark et dedi. O da şöyle söyler. Evet, almakta olduğun işaretler cennetten çıkma. Sana sevildiğini ve asla yalnız olmadığını hatırlatmak için yoluna tüyler, paralar ve başka işaretler bırakıyoruz dedi. İşaretlere dikkat edin. Ve son olarak da manevi mesaj seçiyorum bir tane. Daha doğrusu bir olumlama geldi. Şöyle söylüyor. Halloldu. Kolayca isteklerimi elde ediyorum. Şans benden yana. Kısmetimde olanı alıyorum. Ben hak edenim. Herkes ve her şey beni destekliyor. Hafifliyorum, rahatım ve eminim. En yüksek enerjideyim. Frekansım yüksek. Bu olumlamaları gün içinde Ya da aklınıza geldikçe sıkça tekrarlayın arkadaşlar. Gerçekten olumlu etkileri olacaktır. Evet, birbirinden güzel dört tane mesajla bugünkü açılımı sonlandırıyorum arkadaşlar. Bugün de benimle birlikte olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.